Yine polisten kaçmayı e, gösteren güzel videolarımızdan. Satacağım göreceğim ondan sonra. O ne oldu Bu ne ya? Kamyon mu düşmüş? Bunun mu? Ahmet de mi ya? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Uzun yolda olmuştu bir kez. Çok enteresandı. Önümüzde sebze taşıyan, salatalık taşıyan, domates... Bir iki defa denk geldik buna. Hep de böyle sapancı yoluna giderken oluyordu. Kamyonların arkasından salatalar dökülüyordu. Babam da onları yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. <laughs> <laughs> Etkinliğe <diye bak. gülüyor> Ve başarmıştı var yani. Pıtı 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 dökülüyor böyle. <laughs> El dışarıda. Çok enteresandı ya. Sonra gidip haber veriyorduk. Adam dedi ki biliyorum. Lan iki kilo mal ne iki kilosu lan Bir, kaç kilo mal düştü yere. Oğlum sen bilinçli mi yapıyorsun bunu ya? Bir, iki şerit ortadan gitme. Hayret bir şey ya. Şu aynaya bak. Dizlikler falan da akıyor ha. <laughs> ya bak Oğlum adam şeridinde gidiyor Söylesin ya. Şarj aleti lazım değil, sallayayım mı? O ne lan? <laughs> ben unuttum, unuttum sandım orada. <laughs> ben de göt oldum lan. Atar yapacak <laughs> <sohbet gülüyor> sandım. Atar çıkaracak sandım. Ben de dedim adamın ki İstanbul beyefendisi. Bunun için kavga çıkarmaz inşallah. İnce uçun şarj aletiyle tuttururum şahideyi ya. <laughs> Bak şimdi götüm götüm tüyecekler oradan. Yok olmuşlar herif. <laughs> Bekledi geçti. Uyanık Taşla ya. Kimse sağa ya da sola geç dememiş canım. Adam yürümüş gitmiş. Ha. Geçen gün ceza yedim amına. Niye? <laughs> Kızdan ya. EDS falan mı yoksa direkt Yok ya, falan direkt çevirdi mı? ya. Gel lan dedi, aman evet. 800 küsür lira. 890 lira. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu lan?

Oğlum bunun fanla fanla ne ilgisi var oğlum? Adam işini yapıyor. Hız limitini geçtiysem çevirecek. Çakacak cezayı. Başkan, sıkıntılı mısın sen ya? Yo. Tersden giriyorsun falan. <laughs> ya, dünyanın en iyi iletişimi ya. <laughs> Ya adam tersten adamın üstüne geliyor. Sıkıntılı mısın diyor. Yo diyor. Başkan, sıkıntılı mısın sen ya? Yo. Tersten geliyorsun farkında mısın? Tersten şey geliyorsun mı da durmuyorsun. De? Bende bir şey yok da yani durdu dur. Sonra vurdun gözünü seveyim. Hocam sen önüme kestin beni. Önüme kestin. Kesin insan sağdan gider. Herkesi kendi sağına değil mi? Bak ben böyle gidiyordum. Sen sağına yani, gider insan. Kesin. Herkes kendi sağına gider öyle değil mi? Burası ters bir kere. Ulan tamam, bende bir şey yok yani. duran motora vurdun. a** koyayım yani. Allah Allah ya. Duran motora vurdun yani. Göz göre göre vurdun. Ne bileyim böyle dişi bir şey görürsen falan. Ha öyle olabilir canım. Ne oldu lan? Motorcuya bakıyordum. Motorcu selam verdi ona bakıyordum. Baktım bariyere giriyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kaç kilometre hızla girdin abi? Ben geçenlerde girdim 132 ile 350 ödedim. 132 ile 350 nasıl ödüyorsun lan? Ben niye 800 ödüyorum o zaman? Geçen dedi herhalde çok eski ya. <laughs> Geçen 2012'de. Sen 200'e girmişsindir. Yok oğlum 107 ile girdim ya. 85, 80, 80 miydi limit? 85 bin neydi ama radarı görünce frenledim de 107 oldu. <laughs> Biraz öyle oldu. 2011'de girmiş değil mi? Bak birkaç kişi deprem yazdı gene. Ne oldu? Yoktan 107 ya 110'la falan gidiyordum. Bomboşlu yol. Radar varmış. Öbür yoldan selam veriyorlar. Ben doğal olarak kamera yok. Geç aralardan. Arkandayım zaten. Sen yolu aç, ben geliyorum ya da ben açayım bekle. Polis olabilir. <laughs> Çok güzel açtı yolu. İstediğin yolu açmak olsun ya. Kornan güzelmiş. <laughs> oh koçum benim be. Yavaş ama trafikte yapma böyle hareketler. <laughs> Mehmet kafayı çeviriyor bana bakmıyor dikkatli ol bak <laughs> Biliyorum Sana sinir oluyorlar beni sıkıştırıyorlar Evet Ezil Aslan oluyor <laughs> Buldular mavi <pavişi> ışık küçük sesi <laughs> Ben <var. Haris> <laughs> Geçen izlemiştik bunu. Bu arada harbiden sesi bildiğin konus lan. <laughs> uzadı. Ne gibi bir ya. Dol montaj müziği. Evet, evet. <laughs> Tam kaçtın adamı? <la>, <laughs> sağ kaçayım bakayım. Polis çakarı gördüm sanki. Ay. O kaza olmuş hem de çok fena. <laughs> Fena çok. Motor nerede <laughs> lan? Allah korusun. Oğlum benim arkadaşım Murat diye bir arkadaşım var. Bağdat Çatısı'nda kaza yaptı. Bir tane jip vardı onda böyle. O modelin adı markasını hatırlamıyorum. Çelik jantı yerde yarısı duruyordu. Çelik jant böyle kırılmış ortadan. Nasıl oluyor dedim amına koyayım. Ama hiç çizik bile almamıştı. Araba pertti ama. Oğlum benim kameram üstüne niye kutup öküz yazıyor ya? Haa bir de. Ooo. Motor ne alıyor mu? Nere lan motor? We are, we are reaching for